Peşimden gelme Orço. Ya kızım moral vermeye geldim sana ya. Canın sıkkın senin. Ben kıyamam mı sana güzel arkadaş ya? Ben yalnız kalmak istiyorum. Zaten yalnız kalmışsın. Paşa seni terk etmiş. E ee, paşa boynuzladığın sevgilin de yok yanında. Ha? Nesine yalnız kalacaksın? Bugün ne, ne sevgilisi Orço ne diyorsun ya? Saçını başını yolarım senin. Şaka yaptım. Şişt. Gerçekten bak şaka yaptım. Gerçekten amacım seni üzmek değildi. ben güneşsiz yaşayamam ki. Ya Cimbo, paşa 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 geri dönecek. Hem bak, Canan daha içini bulacak değil ya. Böyle çirkinsin, mirkinsin ama senin kalbin güzel. Kalbinin güzelliği yüzüne yansımış senin. Vay arkadaş ya, ne laf ettim ha. Açtım ben kendimi, açtım. Hem bu? ...ne buluyorsun ki sen o adamda ha? Böyle donuk donuk. Dışı 19 yaşında ama içi 40 yaşında ya. Madem o kadar özledim. Aa bak kim var orada? Paşa gelmiş. Bak paşa. Sarışınım. Bu gereksiz de mi burada? Allah Allah. Telefon. sakin abi, sakin. Lan, Böyle yaparak daha çok aklına getirdik kızın ya. Kim Şişt, mi? Kim o? Şişt. Kıyamayın biz sana, ağlama üzülme. Muşo'ya bir daha geri dönmezse, ya bırakırsa beni? Geri dönmez kendi kaybeder. Onu suratına tükürürüm ben. Doğru mu söylüyorsun? Kız benim sana yalan borcum mu var ha? Hem bak, Orçun'un Alice'i, Cimbom'un da Paşa'yı sevdiğini tüm okul biliyor. Gerçi biz Alice'le sizden bir tık üsteyiz. Ama siz de idare edersiniz. Peki sence eğer geri dönerse beni affeder mi? <laughs> Aa, affeder tabii ya. Niye affetmesin? Üzülme sen. Ha? Lütfen. Üzülme. Kız, Cimbom. Bana hiç sığınaşma. Ben Alice'e aşığım geç kaldım yani. Ha! Oo, bayağı geç kalmışız. Saate baksana. Hadi kız gir okula. Hadi, kalk. Evet giderim. Belki güne okula giderim. Evet, <laughs> hadi. <laughs>